Bereketli vadiler.
Buzullar yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bitkiler yakında açılan araziyi işgal edecek. Büyük hayvanlar bölgeyi terk etti.
Oh. Al. Bunu başka bir yerde yapamaz mısın acaba?
Ne fark eder ki?
Ve işte tarım kültürünün doğuşu.
Ah. Hmm.
Şuraya bakın.
Oo.
Yöntemler modernleşiyor. Vay canına. Çok iyi fikir. Ve nihayet teknik tarım doğuyor. Yüzyıllar geçtikçe Orta Taş devri Mezolitik dönem yerini Neolitik döneme bırakır. Taş devri parlar.
Göçebeler ürünümüzü çalmaya geldiler.
Birazdan görürler günlerini.
Derken çitler ortaya çıkar. Evler ve meralar büyür.
Ha, olamaz olamaz. Bu da ne böyle? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Tanrım, neler oluyor böyle? Ne çabuk gitti. Hayır, buraya daha gelmedik. Hayır.
Avrupa, İngiltere'de göz alabildiğine uzanan megalitlerle henüz tarih öncesini yaşarken, Orta Doğu ve Asya yüksek uygarlık anıtlarıyla çoktan aydınlanmıştı. Tarihi biraz ileri alalım. İsa'dan 5000 yıl önce Mezopotamya'da çok önemli kentler kurulur. Irak'ta Karmo ve Filistin'de Eriha. Avrupa henüz tarih öncesini yaşarken Türkiye'deki Çatalhöyük çok daha ileriyi yaşıyordu. Kültür gelişmiş, metal alaşım tekniği çoktan uygulanmaya başlamıştı. Ancak ilk uygarlıklar özellikle verimli nehirler çevresinde gelişecekti. İndus Nehri üzerindeki Mohenjo-Daro gibi.
Bu yol ne kadar uzunmuş, hiç bitmeyecekmiş gibi. Ah, lanet olsun. Nihayet geldik. Ama bu çileye değerdi. Bana kesinlikle inanmayacaksınız ama <laughs> gözlerim öyle şeyler gördü ki. Mohenjo-Daro şehri inanılmaz yüksek surlarla kaplı. Evler çok rahat. Geniş caddelerin çevresinde iki katlı evler bile var. Kadınlar baştan aşağı nefes kesici mücevher ve kolyelerle süslü. Yollar baştan sona asfaltla kaplı. Oh, yandım. Oh, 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 oh. Evet, kesinlikle asfaltla kaplı. Fena oynamıyorum değil mi? <laughs> Hatta tekerlekli araba bile gördüm. Evet, evet, tekerlekli.
Tekerlekli araba mı?
Kolye de gördüm.
<laughs> Boyunlarında kolye ha? <laughs> İhtiyar saçmalıyor. <laughs>
Biz sana inanıyoruz üstad. Seninle dünyayı keşfetmeyi çok isterdik.
Yarın başka diyarlara gitmek için yola çıkıyoruz. Şu tarafa.
Gidiyorlar.
Derken büyük bir fırtına çıkar. Günler günler boyunca durmadan yağmur yağar. Ardından şimdiye dek hiç görülmemiş biçimde bir su baskını yaşanır.
Ya, a, a, o.
Aa! Ah! Ah!
Dinginlik geri dönünce herkes sulama sistemi için çalışmaya koyulur. Ama maalesef aralarında hiçbir bağ yoktur. Herkes kendisi için çalışır. İnsanoğluna ait ilk yazı, piktogram. Yaşlı üstad bu büyük felaketi anlatmak için kilden tabletleri kullanır. Belki de daha sonra bu olaya tufan adı verilecek ve bu felaket her defasında yeniden ve yeniden yaşanacak. Dostlarım, birlikte çalışmalıyız. Kanallarla geçiş yolları açmak gerek. Nehir taşmasını engellemek için setler, bentler yapmalıyız. Birlik olmalıyız.
Birleşelim ama elimizde olan her şeyi kullandık.
Niye karşı çıkıyoruz ki? Nasıl olsa bunlar da hiçbir işe yaramayacak.
Bu sakallı kim oluyor da bize akıl veriyor?
Bu sakallı kim oluyor da bize akıl veriyor? Git sen kendi işlerinle ilgilen. Yoksa...
Yoksa ne yaparsın?
Yoksa tartışmakla vakit geçirirsek bizi bekleyen işler yetişmeyecek.
Şu zavallılara bak. Çektikleri çile yine bir işe yaramayacak.
Ay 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 ay.
Evet, yine olmadı işte. Şimdi ne yapacağız
Söyler misin?
Daha derin kanallar açmak için birlikte çalışacağız. Kanallar birbirleriyle bağlantılı olacak ve dolaşım sağlanacak. Sonra da yüksek setler dikeceğiz. İlk kolektif çalışma örnekleri. Gruplar ortak bir görev için ayrılırlar. Uygar toplumda suyun anlamı ortaya çıkmıştır.
Hadi daha hızlı çalışın tembeller. Şu taraf hiç düzgün olmamış. Sana bir ders vermemi ister misin?
Nehir yakında kabaracak. Güvenli bir yere çıkalım. Geliyor.
<laughs> Beni neden alkışlamadınız? Burada kimin büyük olduğunu göreceksiniz.
Kontrol edilebilen nehirler beraberinde bereketi, refah ve barışı getirir. Ama bu çok uzun sürmeyecekti.
En büyük benim. <laughs>
Ve bu durum asırlar ama asırlar boyunca devam edecek. Ve birkaç asır sonra Nil kıyısında İsa'dan 2700 yıl önce.
Hadi! Hadi! Sizi tembeller! Sizi oturasınız diye almadım. Hadi! Hadi! Hadi!
İt! İt! Hadi! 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 Hadi!
Ha? Delirmiş bunlar, itmeyin artık aptal herifler!
Şuraya bakın.
Firavun büyük bir tören eşliğinde nehre mevsimlik kabarması emrini vermek için Nil kıyısına geliyor. Zira bilgin, astrolog ve baş rahibin hesaplarına göre kabarma vakti yaklaştı. Ve nehir itaat ediyor.
Yaşasın Firavun! Yaşasın Firavun! Yaşasın Firavun! Yaşasın!
Tarlaları suyla dolan köylüler bu kez gönülsüz de olsa piramide devam ediyor.
Çek! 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 İt!
Durun!
Bu da ne böyle? Hadi ayağa kalk tembel. Oh. İmdat! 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 Ay! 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 Şef, şuradaki iri adam az önce canımı yaktı. Ay! Ay! Oh.
Ay. Aa, yine yaptı yapacağını.
Evet, güzel. Evet. Tamam. Evet, böyle daha iyi olacak. Tamam. Daha mı yüksek? Ya, bu boy yeterli mi acaba? 2 milyon 30 bin taş bloğu, bazıları 2 tondan da ağır. Vinç yok, buhar gücü yok, tekerlek yok. İnşaat yaklaşık 100 bin işçiyle 20 yıldan uzun bir zamanda tamamlandı. Nil Nehri boyunca hanedanlıklar birbirini izleyecektir. İsa'dan 1300 yıl önce bölgeye Nil'in Güneş Kralı 2. Ramses hakimdir.
Başaracağım. Biraz uzun sürecek ama başaracağım.
Burası benim yerim. Başka yere git.
Hayır, benim.
Başaracağım. Evet, başaracağım.
Hadi yürü.
Hasat gayet iyi. Her şey yolunda ama vergi tahsildarları olmasaydı.
Pekala, evet yaklaş. Hasadı görelim. Hadi acele edin. İşte hakkın.
Hayır, hayır, bırakın beni. Hayır. Ah, ah, ah.
Demek kaçakçılık yapmaya kalkıştın.
Hayır, acıyın lütfen.
Hemen kırbaçlayın onu. Hadi.
Ah, ah, ah.
Hadi gidip bakalım hadi. Ay!
Geldiler.
Başaracağım. Evet, başaracağım. Bu kez başaracağım.
Firavunların son büyük anıtları. Bakın ne kadar büyüğüm. Yüzyıllar içinde Hiksos istilası, Hititlerle savaş ve başka talihsizlikler de yaşanır. Ancak yaklaşık 10 asır sonra İsa'dan önce 30 yılında Kleopatra Augustus'a boyun eğmek yerine intihar etmeyi tercih eder ve 30 asırlık bir tarih son bulur. 1250 yılı. 2. Ramses 40 yıldır tahttadır.
Halkım köle olarak kullanılıyor. Hak etmedikleri muameleler görüyorlar. En zor işlerde onlar çalıştırılıyor. Dinle Firavun, halkımın gitmesine izin ver. Yahve'nin öfkesini kendi halkının üzerine mi çekmek istiyorsun?
Mısır'ın her yerinde sayısız yaraların mı açılmasını istiyorsun? Beni dinle Firavun.
Ama yine de Firavun kendi kaderlerini yaşamaları için Musevilerin gitmesine izin verecektir. İsrailoğullarının göçü Sina çölünde devam eder. Bir gün her şey söylenir ya da yaklaşık. Elbette bilinen bazı olayları anmak gerek. Eriha.
7 kez öttürün, surlar yerle bir olsun.
Kaçın! Kurtarın kendinizi! Kaçın hemen! Hadi gidelim buradan!
Samson ve Dalila.
Aa, ay.
Davut ve Golyat. Cesur olun halkım, bize gönüllüler gerek ve o iri zırhlı heybeti yenen kişi ödül olarak benim kızıma sahip olacak.
Bekle. İyi izle. Sen ve ben.
Süleyman'ın adaleti.
Hayır, benim. Tamam, onu paylaşalım.
Aa, hayır hayır. Tamam, onda kalsın.
Bu sana ait, sende kalsın.
Ah.
Sana gelince kötü kadın, ceza olarak Süleyman Tapınağı.
Her şey söylendi ya da yaklaşık. İnsanlar ilk kez öldürmeyeceksin, komşunun malına göz dikmeyeceksin sözlerini duydu. İnsanlar ilk kez Tanrı lafını duydular. Ve yüzyıllar sonra bu dinden doğma Hristiyanlık her yerde yayılacak ve ardından İslam doğacaktır.